Hava çok güzel. Ben de Rabia'yı bekliyorum. Kendini tanıt. Sadece gözlerini yaklaştıracağım, merak etme. Kendini tanıt.
Bir dakika da bu araba yani.
Levent'in verdiği poz.
Güzel bir yerde yeriz ya. Konserve tercihim.
Şu an Dalaman'dayız. Şöyle şu an Dalaman'dayız yazacağım. Şöyle şu an Dalaman'dayız.
Soldan gelmiyor mu?
Evet.
Kendimi YouTuber gibi hissediyorum ya şunu tutunca.
Hele tipe bak. Hele şunun tipe bak.
Evet, size festivali gösteriyorum. Festivale getirdim sizi. Daha ne istiyorsun?
Şey var. Jack Sparrow.
Ne?
Jack Sparrow var.
Jack Sparrow.
Aa, Levent sen daha çok benziyorsun.
Ulan Jack Sparrow yandan yemiş olmasın.
Ya.
Evet ve ben makyaj yapmayı bilmiyorum.
Ben de hiç kullanmıyorum. Tırnak.
Yüzük, küpe.
Terliklerinle yılan.
Bak bunun adını Berrak koydum. Berrak.
Ya çok seviyorum. Bu ne?
Şeyleri sebzeleri şekilli kesmene yardımcı.
Vay anasını ya.
Bir şey göstereceğim.
Ha.
Teyze.
Ay ya. Aklınıza aynı şey gelmesi.
Lütfen sağ.
Yeşil.
Oo şey var burada. Çağ kebabı var. Cağ kebabı. Cağ kebabını biliyor musun?
Dalaman'da tek güzel olan yiyecek bak.
Çorap olarak kullanıyorum. <laughs> Götünü keseceğim. Şuna binelim. <laughs>
9'da sinema da varmış.
Cağ kebabı yiyecek mi?
Vallahi canım burger çekiyor ya. Abi çok iyi lan.
O şey var lan, şırdan mı?
Ay bu ne?
Mumbar dolması değil mi bu?
Mumbar dolması.
Mumbar.
Bağırsak yani.
Ay.
Şırdanı nereye istemiyorum?
Yani bağırsak kokoreç oluyor ya, onu kesiyorlar. Bunun yerine bağırsağın içine dolma dolduruyorlar.
Bu ne?
Kağıt kebabı, Hatay kağıt kebabı.
Ha.
Vallahi çok güzel şeyler.
Vay be.
Ay şöyle karışık bir şey mi yaptık? Bu ne?
Kaytaz böreği.
Haytan. Nereye?
Hatay.
Bunların hepsi Hatay mı?
Evet. Semirsek böreği.
İçli köfte.
O işte.
Ispanaklı, kıymalı.
İçli köfte ne kadar?
7 lira, 8 lira.
Fiyatları nasıl? Burası öyle.
Gözleme.
Etli ekmek. Kastamonu aynen.
Levent bak senin mekanın.
Biliyorum ya ben yedim.
<laughs>
Yok ben hiç sevmem.
Ne yiyeceğiz ya? Böyle çok seçenek olunca.
Oğlum Burger'a gitmeyeceğiz mi işte?
Senin.
Oo crossbow.
Çok güzel bir gösteri var. Dünyada tek. Değil mi? Türkiye'de mi tek? Türkiye'de. Dünyada 6 kişi. Bravo.
Bravo. Hadi gidelim ya. Bırak şunu.
Kaptan Jack. Kaptan Jack. Bravo.
Bir de atı
Rambo gibi ha.
Ay çok salak.
Aman Allah'ım. Bravo!
Ablacım dur bir sakat.
Ben de bunu çok seviyorum ama var zaten.
Gel gel. Bak bu senin bildiğin kahvelerden değil. Pişmaniye 10 lira.
Bu vardı aslında.
İçine sinek minek görmüş. Levent Beleş kestiriyor. Tadına bakıp bakıp almayacak kesin.
Ay abi çok yakında olduğunu fark etmemişim bir an. Ya şirin. Kıyamam size ben. Aa gözü yok.
Gözü var, saçmalama.
Bu ne?
Altın var.
Ha?
Ya <laughs> gözü yok diyor ya. Şuraya bakmış, gözü yok diyor, altı görmüyor.
Hadi gelin ya. Berrak.
Sevesim geldi ama korkuyorum gene.
Ama yasak bak.
Açık değil bunun arkası.
Açık olsa ne olacak?
Ha, bunun arkasında bir şey var. Iy, biri kusmuş buraya.
Ciddi misin?
Ben niye yaptım ki? Neden?
Mahvolmuş.
Plakayı bari alıp kullan.
Neyse.
Burası için gelmiştik ama <laughs> yokmuş burada bir şey. Kapalıymış. Bu bizi üzer.
Et yok içinde.
Ne kadar peki?
6 lira onlar. Bak.
Şu an Dalaman'da
Bu kadar kısa bir şey yani.
festivalden çıktık. Bakın.
Bu ne? Pişmaniye.
Pişmaniye böyle yapılıyor abi.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun?
Coca-Cola.
Kültürlendik.
Hadi gidelim. Kamerayı silmemişsin, hiç güzel çıkmıyor bence şu an.
Artık istemem senin o kahpe kalbini.
Çat!
Kafam güzel bu kadar oluyor.
Ve sonunda Fethiye'ye geliriz.
Neden gittik ki buradan?
Allah!
Ne oluyor lan?
Neydi şu an?
Düşen ne?
Düşen senin şeyin.
Neyim?
Bunun adı neydi ya?
Saç. Saç düzleştirici.
Yüzleştir.
Hayır.
Ne düşün?
Rabia'nın bir şey değil, senin bir şeyin.
Çantam, cüzdanım, hoparlörüm.
Hayır. Hoparlör, aynen. Adını unuttum ya.
Hoparlör canım.
Hoparlör.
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 Evet.
O şeye girmeyelim ya. Neden dersen zaten şimdi şuradan gideceğiz ya.
Evet.
Şu sol tarafta ben bırakayım pazar yerini oraya.
Tamam.
Yürüyerek hamburgerciye geçip hamburgerciden terasa geçelim. Nasıl plan arkadaşlar?
Çok korkuyorum, yapma.
Düşecekti. Kalbim bıçaklandı.
Ben arkadan tamamen haksızız biliyorsun değil mi arkadan vurunca?
Evet, duran arabayı arkadan vurunca ya. Ödeyeceksin, yapacak bir şey yok.
Ben mi ödeyeceğim?
Yok, hayır.
<laughs>
Yani ödeyeceksin. Haksızsın.
Ay ben çok korkuyorum. <laughs> Arabaya bak. Araba 10 yıl yaşlandı Levent sürünce.
Harbiden ha.
Dur dur. Dur lan.
Öldük lan öldük.
Dur kalk dur kalk. Başlarım böyle trafiğe ya.
Bırak bayakları bilmiyorum demiyor da.
Ya ne bilmemesi ya. Getirin lan benim Clio'mu.
Otomatik vites mi kullanıyorsun?
Tabii ki.
Bir de hava yapacak bana. Otomatik vites benim babam da kullanır, anam da kullanır.
E tamam, ben kullanmazlar demedim ki.
Otomatik vites sürmüş, bize artistlik yapıyor araba sürüyor.
Ya.
Otomatik vites araba mı lan?
Yani evet.
Oyuncak gibi.
Serkan. Kardeşim be.
Kim o mu?
Hı hı. Ne oldu?
Ranch barbekü.
Bir tane ranch, iki tane barbekü, kola sosunuz var mı?
Kim ısmarladı?
Gösteriş meraklısı olma.
Ben.
Ben ısmarladım, başka kim ısmarlayabilir? Ömrümü yediniz bitirdiniz yani, param kalmadı.
Aa, bunu çek.
Şimdi bunu paylaştığıma göre gösteriş meraklısı mı oluyorum?
Evet, gösteriş meraklısı oluyorsun.
Evet, göstermek.
Yapma.
Yapma.
Sinirlendiriyorsun adamı ya.
Kremalı dondurma. En sevdiğim.
Bir sürü şey yedik içtik.
Çok zayıf çıkmış.
Çok zayıf çıkmışsın. Göster göster.
Galiba.
Arkadaşlar kalkalım isterseniz yavaş yavaş.
Kalkalım da kalkalım, ayıp oluyor.
Aa, kalkalım. Ne zaman kalkacağımız sana soracağız.
Ne oldu bir benim dershanedeki halim.
Bu sen misin?
Evet. Sen kimsin?
Levent.
Dur bizi çek. Kısa da güzelmiş.
Zayıfken güzeldi, evet. Hiç sağ profilim değildir. Hep soldan.
Ben de öyle biliyor musun? Şu an ikimiz de şöyle yapıyoruz değil mi? 10 süredir.
Ayaklarını böyle al. Video mu çekiyor şu an?
Levent asla söylemez. Videodan fotoğraf çekiyor.
Öyle güzel olmaz, normal fotoğrafa dönsün bence.
Ne oldu? Ne?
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 Kamera açmış. <laughs> Görmedim.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi gidelim.
Şu an köprüden geçiyoruz.
Gerçekten çok efsane bir olay. Çekmen lazım dedim de niye bu tarafı çekiyorsun? Deniz tarafını çeksene.
Tamam.
Bizi de çek.
Kanalı çekiyor yani. Bok gelir. Çekme o karını.
Müthiş gün batımı ve deniz ve köprü.
Sevgilin ve ikinci sevgilin. <laughs> Çok soğuk değil mi ama?
Ben eskiden buralarda yüzülüyor zannediyordum var ya.